Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ASP.NET Membership konusunu ele alacağız. Değerli arkadaşlar, Membership web uygulamanızı üyelikli bir hale getiren bir ASP.NET özelliği ve iki taraflı konfigürasyondan oluşuyor. Veri tabanı konfigürasyonu ve konfigürasyon dosyası konfigürasyonu. Dilerseniz arkadaşlar veri tabanı konfigürasyonuyla başlayalım ve başlat programlardan Visual Studio 2010 ve Tools'un altından da Command Prompt'u çalıştırıyorum. Burada arkadaşlar ASP.NET _reg SQL diyerek sihirbazımı çalıştıracağım. Next diyorum. Configure SQL Server for Application Services seçeneğini işaretledikten sonra sunucuma Windows Authentication'a bağlanacağımı söylüyorum. Tabi veri tabanımı da seçeyim. Northwind. Devam. Ve Next dedikten sonra özet bilgiyi veriyor ve ben de Finish diyerek işlemi bitiriyorum. Pekala, ne yaptı şimdi? Birazdan göreceğiz. Exit dedim. Ve Visual Studio'mu açıyorum. Evet. Arkadaşlar, Visual Studio'mda bir tane uygulamam var. İsmi Membership Conf. İçerisinde sadece web config var. Empty Application. Öncelikle Server Explorer'ımı açıyorum değerli arkadaşlar ve Northwind'in son haline bir bakalım. Evet, az önce RegSQL ile konfigür ettiğim için arkadaşlar ASP.NET tabloları ve yine ASP.NET'e ait prosedürler oluşturulmuş tablomun içerisinde. Bu şekilde ve bu sayede değerli arkadaşlar membership konfigürasyonunu SQL tarafında tamamladınız demektir. Şimdi ikinci adımda sıra, o da arkadaşlar web config tarafını konfigüre etmek. Öncelikle connection string nesnenizi buraya yazmanız lazım. Connection strings diyorum. At name db olsun. Ve connection string de bizim Northwind'imizin connection string'i. Şu şekilde aktarıyorum. Evet. Bundan sonrasında arkadaşlar machine.config dosyasını alacağız. Şöyle ki Burada ben hazır olarak açmıştım daha önceden. C Windows Microsoft.NET Framework versiyon 4.0 altındaki config dosyasından Machine config dosyasına erişiyorum değerli arkadaşlar. Burada membership ismindeki etiketimi bulacağım. Providers'ımı kapatayım. Bakın, connection strings var. Local SQL Server'a ait. System.data, service model ve işte membership. Membership nesnesini arkadaşlar, etiketini buradan alıyorum ve web config dosyasına system.web etiketinin altına yapıştırıyorum. Aynı şekilde yine Machine Config'teki Role Manager'ı tamamını alıp yine kendi web config'ime yapıştırıyorum. Machine Config'i kapatıyorum arkadaşlar ve web config'te işlemlerimi yapmaya devam ediyorum. Providers nesnesinin arkadaşlar, özür dilerim, etiketinin clear alt etiketini çağırıyorum öncelikle ve şu kısma dikkat ediyorum. Connection string name machine config'teki adıyla şu anda local SQL Server. Oysa ki siz kendi connection string'inizi vermeniz lazım ki sizin veri tabanınızı kullanabilsin. Aynı şekilde arkadaşlar, Role Manager'ın provider'ını da temizleyip connection string name'ini DB olarak değiştiriyorum. Evet, bakın yukarıda membership'in arkadaşlar, yani üyelik yapısının nasıl olacağını söylüyor. Enable password retrieval, enable password reset, require question and answer, application name, requires unique email, password format, max invalid password attempts, min required password length gibi şifre ve üyelik işlemleriyle ilgili bilgiler var. Örneğin buradaki 7 karakteri 5 karakter yapalım. Min required non-alphanumeric characters'ı sıfırlayalım. Ve arkadaşlar, işte membership konfigürasyonunuz hazır. Şimdi bunun testini nasıl yapacağız? Acaba hazır mı değil mi gerçekten? Tools menüsünde arkadaşlar, daha doğrusu Project menüsünde ASP.NET Configuration diye bir kısım var.
Buraya geldim. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ana sayfa beni karşıladı. Provider'da geliyorum. Burada ve Select Single Provider for All Site Management Data seçeneğine tıklıyorum. Bakın, az önce konfigüre ettiğimiz ASP.NET SQL Provider geldi ve test kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, testimiz gayet başarılı. Şimdi buradaki security kısmına gelerek step by step sihirbaz kullanarak güvenlik ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ya da aşağıdan tek tek yapabilirsiniz. Wizard'ı kullanmayayım, onu siz tercih edersiniz arkadaşlar isterseniz. Select Authentication Type diyorum. Bakın, internette mi yoksa internette mi yer alacak diye soruyor. Hatırlayacaksınız arkadaşlar, web config dosyasında Authentication diye bir etiketim vardı. Aslında orada bir değişiklik yapacak burada. From the internet diyorum ve devam ediyorum. Roles kısmında Enable Roles diyeceğim. Yani bu sistemde rol olmasına, kullanıcı rolleri olmasına izin ver diyeceğim. Create or Manage Role diye bir grup oluşturacağım ve şöyle bir iki tane grup oluşturalım. Standart ve admin. Devam ediyorum arkadaşlar security'ye. Şu şekilde back diyeceğim. Arkasından arkadaşlar yeni bir kullanıcı yaratacağım. Bilge Adam kullanıcısı admin'dir. Şifresini yazıyorum. Evet. E-posta adresini yazıyorum. Şöyle bir e-posta adresi. Güvenlik sorusu ve cevabı var. Şöyle 3 nokta olarak geçelim. Evet, create user dedim arkadaşlar. Ve bir kullanıcımı yaratmış oldum. Buradan Access Rules diye bir son bir seçenek var arkadaşlar. Oraya da bakalım isterseniz. Bakın, Authentication ve Authorization kısmı vardı yine Security kısmında. Allow ve Deny. Bazı rollere ve bazı kullanıcılara izin verebiliyorum. Hatta All Users yani yıldız, Anonymous Users yani soru işareti gibi seçeneklerim de burada var. Fakat altında bir klasör olmadığı için buraya herhangi bir şey yapmamın şu anda bir anlamı yok. Bu arkadaşlar Website Administration Tool, WebConfig'de yaptığınız birçok ayarları otomatik olarak yapmanızı sağlayan bir araç olarak düşünebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda membership konfigürasyonunu tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.